Çocuklar merhabalar. Bugünkü dersimizde son ünitemiz olan 5. ünitemize geçiş yapacağız ve öncelikle İslam dininin ilk temel kaynağı olan Kur'an-ı Kerim hakkında ayrıntılı bilgilerden bahsedeceğiz. Daha sonra ise ikinci temel kaynağımız olan sünnet hakkında ve çeşitleri hakkında bilgiler vereceğiz. Burada görsel olarak İslam dinimizin iki temel kaynağını bir arada gördük. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi sünnettir. Bizler için çok çok önemli olan ilk temel kaynağımız Kur'an-ı Kerim hakkında bilgi vererek dersimize başlıyoruz. İlk olarak Kur'an-ı Kerim nedir? Bunun tanımıyla başlayacağız gençler. Kur'an-ı Kerim Allah'ın insanlara indirdiği son mukaddes kitaptır. Kur'an son peygamber Hazreti Muhammed'e Cebrail tarafından vahiy yoluyla indirilmiş ve ondan tevatür yoluyla nakil edilerek günümüze kadar gelmiştir. Kur'an-ı Kerim ferde ve cemiyete, bütün insan sınıflarına, bütün memleketlerde ve bütün devirlerde insan hayatının bütününe maddi manevi bir hidayet rehberidir. Hükümet başkanından, kumandanından, sade vatandaşa ve sokaktaki adama kadar herkes orada kendisiyle alakalı olanı bulur. Dünya evi ve uhrevi huzur ve saadeti için gerekli bilgi ve dersleri ondan alır. Kur'an'ın sahip olduğu meziyet ve özellikler ayetlerde ve hadislerde şu şekilde açıklanmıştır. İşte bu Kur'an muazzam bir kitaptır. Onu biz indirdik, çok mübarektir. Fayda ve bereketi çoktur. Artık buna uyun, emirlerine bağlanın ve Allah'tan korkun. Ta ki merhamet olunasınız diyerek Kur'an-ı Kerim'in önemini vurgulamıştır. Şimdi madde madde Kur'an-ı Kerim'in özellikleri neler, bunları hep birlikte işleyeceğiz. Birinci maddemiz Cebrail aracılığıyla Hz. Muhammed'e vahyedilmiştir. İkinci maddemiz Arap diliyle indirilmiştir. 3. Allah'ın kelamıdır. Yani lafzı ve manası Allah'a ait bir mucizedir. Dördüncüsü, Kur'an birden değil peyderpey yani parça parça 23 yılda indirilmiş ve 23 yılda tamamlanmıştır. Beşinci maddemiz Fatiha suresiyle başlar, Nas suresiyle son bulur. Altıncı maddemiz 23 yıl vahiy katiplerince yazılmış ve ezberlenmiştir.
7. Hiçbir şekilde değişmeden tevatürle çoğunluk tarafından gelmiştir. 8. Hz. Ebu Bekir zamanında kitap haline getirilmiş, Hz. Ömer zamanında ise çoğaltılmıştır. 9. Son ilahi kitaptır, evrenseldir, yani tüm insanlığa gönderilmiştir. 10. Lafzı okunmasıyla sevap kazanılan bir kitaptır. Ve son maddemiz 11. Ezberlenmesi kolay olan bir kitaptır. Şimdi geldik İslam dininin ikinci önemli kaynağı olan sünnete. Sözlük anlamı yol, gidişat, hal, tavır, yaşam biçimi, çığır, kanun, çoğulu sünen anlamlarına gelmektedir. Terim olarak ise Hazreti Peygamber'in yaşam biçimine sünnet denmektedir. 3 tane önemli yıldızımız var. İlk önemli yıldızımız sünnet kelimesi İslam öncesi dönemde ataların yolu, örf ve adetleri, örnek uygulamaları anlamında kullanılmıştır. Ali İmran suresinin 137. ayetinde şu şekilde geçiyor. Sizden önce ilahi kanunların değişmezliğini kanıtlayan birçok olaylar, yani sünen gelip geçti. İkinci önemli yıldızımız arkadaşlar, sünnet kelimesi Kur'an'da yaşam tarzı, Allah'ın adaleti, değişmeyen kanunu, yasası anlamında kullanılmıştır. Kim İslam'da güzel bir uygulama, sünnet başlatırsa ona hem kendi mükafatı hem de kendisinden sonra o işi devam ettirenlerin mükafatı hiçbir şey eksiltmeksizin verilir. Ve üçüncü son önemli yıldızımız, başlangıçta hadis ile sünnet arasında açık bir anlam farklılığı vardı. Hadis Hazreti Peygamber'in sözleri, sünnet ise uygulamaları, yaşam biçimi anlamına geliyordu. Hadisin bir ilim dalı olmasından sonra bu iki kavram birbirinin yerlerine kullanılmaya başlandı. Çocuklar, sünneti biz üç kısma ayırıyoruz. Birincisi kavli sünnet, sözlü sünnet diyoruz buna. İkincisi fiili sünnettir. Üçüncüsü ise takriri sünnettir. Şimdi bu üç çeşit sünnetin tanımlarına bakalım. İlk olarak kavli yani sözlü sünnetle başlıyoruz. Peygamberimizin sözlü tavsiye ve emirlerine denir. Örneğin iman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. İkincisi fiili sünnettir arkadaşlar. Peygamberimizin bizzat bedeniyle yaptığı dini eylemlere denir. Örnek verecek olursak ben nasıl namaz kılıyorsam siz de o şekilde namazınızı kılınız diye Peygamberimiz bizlere buyurmuştur.
Üçüncüsü son çeşidimizde takriri sünnettir. Peygamberimizin gördüğü veya duyduğu bir olayı onaylamasıdır. Örnek verecek olursak arkadaşlar, su bulamadığı için teyemmümle namaz kılan bir sahabenin su bulduğunda namazını iade etmemesini Peygamberimiz sessiz kalmış ve onaylamıştır. Ve sünnet çeşitlerimiz de bu şekildedir. Dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.